Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle silikon ürünler var. Tekli. Fiyatları ise bunların 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle farklı çeşitleri var. Şöyle kaşıkları da varmış. Bu şekilde bir spatulaları da var arkadaşlar. Ve çırpıcısı da şu şekilde. Bunlar da tane fiyatı 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere bu şekilde. Bunlar fiyatları da dediğim gibi 79 lira. Bunlar böyle tane fiyatı ve burada da şöyle nihaleler var ve tutacaklar şu şekilde. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Bir de böyle farklı renklerde nihaleler var. Ve burada da şöyle elma şekilli şöyle çerezlikler var. Bunlar da tane fiyatı 6 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki bu şekilde. Evet, burada da evet böyle bardaklar var. Bunlar da 510 cc bir fiyatı var bu şekilde. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Bunun tabii böyle farklı renk seçenekleri var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle arkalarda daha böyle değişik böyle çiçekli desenleri var. Evet, burada da şöyle silikon kapaklar var. Şu şekilde bir göstereyim. Bir de kırmızı rengi var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Bunların da fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve soyacaklar var şu şekilde. Fiyat 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı yan soyacak da var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Ve emaye şöyle kase var şu şekilde. Bunun da 16 santim çapında. Fiyatı ise 75 lira bir fiyatı var. Şöyle sizlere bir göstereyim.
Evet, burada da şöyle dikdörtgen saklama kabı var. Bu en büyük boyu oluyor. Şöyle 4 litrelik şu şekilde iki farklı renk seçeneği var. Hem gri hem bir de böyle yeşil rengi. Fiyatı ise 79 lira ve orta boyu var. Bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı 55 lira. Bu da bu şekilde ve en küçük boyu var. Bunda böyle 3 farklı renk seçeneği var. 49 lira, 1400 cc çapındaki bu şekilde saklama kapları arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle Chefs markasının tavası var. Bu da 26 santim çapında bu şekilde. Şöyle alt kısmında göstereyim. Fiyatı ise 167 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve toprak güveç tava var, tencere var pardon. Şu şekilde bunlar da fiyatları 65 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim, porselen sosluk var. Fiyatı bunun da 79 lira bir fiyatı var. Şunu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bu da gayet güzelmiş. Böyle çerezlik üçlü olarak böyle satılıyor. Şu şekilde. Evet, burada da şöyle silikon müfin kalıpları var. Bunda böyle farklı renk seçeneği ve model seçenekleri var. Şu şekilde. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve melamin çay tabakları var. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların 49 lira, pardon 12 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle desenli mayonez, ketçap şişeleri şu şekilde. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da 660 cc çapında. Evet, burada da fırçalı sıvı sabunluk var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 69 lira. Evet, şu şekilde Arnika'nın köpüklü Eko Türk kahve makinesi var. 2200 voltluk, fiyatı ise 999 lira bir fiyat var ve Natural Love'nin şöyle dekoratif hava nemlendiricisi var. Fiyatı 499 lira. Evet, burada da şöyle çelik termos var. Böyle 3 bardaklı bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatı 400 pardon 369 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle çerezlik seti var. 7 parçadan oluşuyor. Şöyle çiçekli, gayet güzelmiş kaseleri. Altı küçük, bir adet de büyük böyle kasesi var. Fiyatları ise 169 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle La markasının altılı reçelli kaseleri var şu şekilde. Bunların da fiyatları 65 lira bir fiyatı var bu şekilde ve büyük kaseler var. Salata kaseleri ikili olarak satılıyor. Bunlar da Lav markasının. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var ve burada da süzgeçler var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da 17 santim çapındaki şu şekilde süzgeçler arkadaşlar. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada tek fiyatlı ürünler var. Şöyle benekli kapaklı şöyle bir kase var arkadaşlar. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle bir gösterebilirsem sizlere bu şekilde de bir süzgeçli şöyle var. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle bir saklama kabı var. Evet, bunlar da bu şekilde fiyatları, bunların da aynı şekilde. Ve şöyle alt kısımda büyük bir badya var arkadaşlar, şeffaf. Bu da 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar gayet güzelmiş ve böyle bu şekilde de üçlü saklama kabı var arkadaşlar, figürlü. Bunun da fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle badyalar var. Şöyle kapaklı saklama kabı var şu şekilde. Bunun da fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da süzgeçli kesim panoları var. Şöyle bunların da fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle bir göstereyim. Evet, şeffaf dikdörtgen saklama şu şekilde dikdörtgen buzdolabı organizeler var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var ve arkada büyük boy olanı var. Bunun da fiyatı 59 lira ve sütlükler var. 109 lira. Şu şekilde bunun da 14 santim çapında. Ve burada da şöyle bebekler var arkadaşlar. Bunların da şöyle fiyatını göremedim. Şöyle tekli arabalar var. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle taşıma oto taşıyıcı var. Fiyatı 119 lira ve iki kitabım var. Şöyle fiyatı 199 lira. Tekli köpük balonlar var. 9 lira 50 kuruş ve oyun hamurları var. Fiyatı 9 lira 50 kuruş ve abaküs var.
Şöyle bu da 3 yaş, fiyatı ise 129 lira bir fiyatı var ve bebek aksesuarları var seti, fiyatı 99 lira ve diş doktoru var. Şöyle bunun da fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle oduncu gömlek var. Şöyle erkekler için arkadaşlar. Fiyatı ise, pardon, evet bu oduncu gömlek oluyor. Bir de şöyle olanım var. Evet şöyle fiyatı 179 lira. Ve burada da eşofman alt var. Şöyle erkekler için. Bir de böyle renkler. Fiyatı 109 lira ve eşofman alt şöyle erkekler için. Bu da böyle iki farklı renk seçeneği. Şöyle fiyatı 139 lira. Kamuflaj taytlar var. Bunlar da şöyle kumaşı böyle parlak oluyor arkadaşlar. Fiyatı 199 lira ve burada da kamuflaj sivitler var. Bunlar da bu şekilde fiyatı 149 lira bir fiyatı var ve düğmeli kadife pijama takımları var kadınlar için. Bir de böyle gayet güzelmiş. Fiyatları ise 279 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle tam fermuarlı polar üst var kadınlar için. Fiyatı ise 159 lira. Bunun da hem kırmızı, bordo hem siyah rengi var. Ve burada da kamuflaj var. Şu şekilde yağmurluklar, avcı uzun yağmurluk. Fiyatı 229 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle oyuncak minder uyuyan kediler var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise 199 lira bir fiyatı var. Şakarlı koltuk örtüsü var. Şöyle bunun böyle desenleri farklı olanlar var. Şu şekilde fiyatları 109 lira. Burada da jakarlı koltuk şalları var. Bunlar daha küçük boy oluyor. Şöyle TV şalı olarak geçiyor. Fiyatları ise 79 lira ve spor çantaları var. Bunlar böyle erkekler için bu şekilde ve kadınlar için olanı. Bunlar gerçekten de dokusu çok yumuşak, çok güzel. Bu da kadınlar için olanı. Erkekler için olanı daha kumaşı sert. Fiyatı 139 lira bir fiyatı var ve kadınlar için olanı da 199 lira. Bunun kumaşı daha yumuşak, daha güzel. Bilginiz olsun. Ve fon perdeler var arkadaşlar. Onun da şöyle gri renkte farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Yok.
Fiyatları 119 lira. Bunlar adet fiyatı şöyle göstereyim. 145'e 240 santim çapında ve balıkçı çizmeleri var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatları 199 lira bir fiyatı var arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.